Hepinize merhaba arkadaşlar.
Anneme çiçek vereceğim.
Bugün sporum nasıl olacak onu merak ediyorum. Şimdi onu göreceğiz ama tek bir tane yapıyoruz.
Evet, inci gibidir.
Neden arkadaşlar? Çok tehlikeli olduğu için. Evet. Arkadaşlar şunu kaldıralım. Arkadaşlar tek bacağım görünüyor ama artık yapabiliriz arkadaşlar.
Usta Usta, Karısı Nezaket ve Beş Kızlarının Hikayesi.
Görün arkadaşlar, kamerayı küçülteyim biraz.
Gülen Gözler. En sevdiğim film.
Aa, doğru, Gülen Gözler. Ya Veci nasıl unuturum?
Evet. Arkadaşlar oldu.
Bir gün hep beraber seyredelim. Çocuklar çok sever.
Şimdi nasıl göstereceğim.
Onu akşam izleriz.
Böyle düzgün bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ve son 3 tane yapıyoruz.
Ödev yapar gibi yapıyorsun. Yok kızım, ödev yapmıyorum.
<laughs> Çok komik olmuşsun.
İleride bir gün elbet hepiniz bir yerlere gideceksiniz bu yuvadan.
Ablama bakar mısınız şu an? <laughs>
Yanınızda olmadığımda anne yemeklerini özlersiniz diye size tariflerimi yazıyorum.
Şimdi de başka bir tane yapacağız.
<laughs> Evet.
İyi mi bence?
Of!
Kader'imin bisküvi pastası, Ömer'imin patlıcan dolması, Ömer'imin sütlacı.
Arkadaşlar şimdi üçüncüsü de sabah olacak.
Benim? Sen tahmin et bakalım. Perde pilavı. Evet, doğru.
Artık gece oldu.
Ay annem. Ama sen hiç verme bize bu defteri.
Çünkü şuradan ablama bakın.
Aa, nedenmiş o? Vermeyeceksin ayrılmayalım.
Ablam burada şu an.
Hadi sen yap bize bu yemekleri. Biz hiç öğrenmeyelim.
Şu an ablama bakar mısınız arkadaşlar?
Ama bu dediğim ayrılıklar güzel ayrılıklar kuzum benim.
Ay
Yoksa Allah bizi hiç ayırmasın inşallah.
arkadaşlar.
Ya
Aleyküm selam canım.
<laughs> Arkadaşlar
Şöyle.
cennet kokulum benim.
Ah canlarım benim. Oh. <laughs>
seviyorum. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Ben de.